Merhaba Galatasaray taraftarı. Takım haberlerinin daha bir özel videosuna hoş geldiniz. Önce kanala abone olun ve beğeninizi bırakın, kalbinizin kulübündeki tüm yeniliklerden haberdar olun. Habere geçelim. Son günlerde İngiliz gazeteleri, Manchester City'nin kadrosunda yapacağı önemli değişikliklere dair çarpıcı açıklamalar yaptı. Kulübün, İlkay Gündoğan, Kevin De Bruyne ve Jack Grealish ile yollarını ayırma kararı alacağına dair haberler gündemi salladı. Özellikle Gündoğan'ın durumu dikkat çekiyor, zira Galatasaray, bu oyuncuya olan ilgisini her fırsatta dile getiriyor ve İstanbul'a transferi için ciddi adımlar atmayı planlıyor. Bu gelişmeler, futbol severleri heyecanlandıran bir bekleyişin kapılarını aralıyor. Manchester City, geçtiğimiz pazar akşamı Bournemouth karşısında kazandığı kupa galibiyetinin ardından, önümüzdeki sezon için kadrosunda köklü değişiklikler yapmayı düşünüyor. Sezon sonunda, özellikle Gündoğan, De Bruyne ve Grealish'in takımdan ayrılacakları konuşuluyor. Bu ayrılıklar, City'nin takım yapısında büyük bir yeniden yapılanma sürecine girmesi anlamına gelebilir. Ve transfer piyasasında önemli hareketliliklere yol açabilir. Galatasaray ise bu durumu fırsata çevirmeyi hedefliyor ve transfer listesine aldığı oyuncuları yakın takibe almış durumda. Gündoğan'ın durumu ise son derece ilgi çekici. Yıldız oyuncunun Barcelona'dan ayrılırken Galatasaray ile transfer görüşmeleri yaptığı iddia ediliyor. Ancak o dönemde herhangi bir anlaşma sağlanamamıştı. Bugün ise 34 yaşındaki futbolcunun Manchester City'den ayrılması durumunda İstanbul'un dev kulübüne katılacağına dair güçlü iddialar bulunuyor. Bu söylentiler, Gündoğan'ın kariyerinde önemli bir adım atmak üzere olduğu şeklinde yorumlanıyor. Galatasaray camiası, Gündoğan'ı kadrosuna katmanın hayalini kuruyor ve bu transferin gerçekleşmesi, Türk futbolu adına büyük bir başarı olarak görülüyor. Diğer taraftan, De Bruyne ve Grealish'in de geleceği belirsizliğini koruyor. Her iki oyuncu da dünya çapında birçok kulüpten teklif alıyor ve bu da transfer piyasasında büyük bir hareketlilik yaratıyor. Galatasaray, bu iki oyuncunun durumunu dikkatle izliyor. Ancak, transferi başarıyla gerçekleştirebilmek için Şampiyonlar Ligi'ne katılım durumu büyük bir etken olabilir. Eğer Sarı Kırmızılılar, Avrupa'nın en prestijli kulüp turnuvasına katılma hakkı kazanırsa, transfer bütçelerini ve Avrupa'daki prestijlerini kullanarak daha büyük hamleler yapma şansına sahip olacaklar. Son olarak, Galatasaray'ın teknik direktörü Dursun Özbek, yeni sezon için transfer politikasının tamamen Avrupa'ya yönelik olabileceğini belirtti. Özbek'in açıklamaları, kulübün Avrupa'da daha güçlü bir kadro kurma amacını gözler önüne seriyor. Bu strateji, hem Galatasaray için prestijli bir adım olacak, hem de Şampiyonlar Ligi'nde daha iddialı bir takım kurma yolunda önemli bir fırsat yaratacak. Özbek'in bu vizyonu, taraftarlar ve futbol dünyası tarafından heyecanla izleniyor. Son maçlarda, Türk futbolunun en büyük kulüplerinden biri olan Galatasaray taraftarları, bir zamanlar kalabalıkları büyüleyen o güzel futbolun nereye gittiğini sorgulamaya başladı.
Bir zamanlar kazanan bir formül gibi görünen, saf deha anları ve fark yaratan bir oyun tarzı, bir anda kayboldu. O hızlı paslaşmalarla, sürekli hareketlilikle ve her türlü rakibi domine etme yeteneğiyle tanınan takım geride kaldı. Bugün, sahada nadiren etkili hareketler görülen, parlaklık ve yoğunluktan yoksun performanslarla karşılaşılıyor, sanki o sihir bir noktada kaybolmuş gibi. Hala o altın günleri hayal eden taraftarlar, bir zamanlar ülkenin referansı olan futbolun çöküşünü izlerken büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor. Güzel futbolun ölümü bir gecede gerçekleşen bir durum değildir, aksine birçok yanlış kararın, tercihin ve umut vaat eden bir projeye devam edilmemesinin sonucudur. Bir zamanlar her koşulda rekabetçi olabilen takım, artık minimum bir organizasyon ve uyum seviyesine bile ulaşmakta zorlanıyor. Göz alıcı futbolun, taraftarları etkileyen ve diğer kulüpleri ilham veren oyun anlayışının kaybolduğu hissi havada asılı kalıyor. Geçmişin zaferlerini tutkuyla takip edenlerin içini büyük bir hayal kırıklığı sararken, yeni dönemler tamamen farklı bir şey talep ediyor gibi görünüyor, ancak bu takımın futbolunu eşsiz kılan o ruhu kaybetmiş bir şekilde. Geride kalan ise, o efsanevi özü yeniden canlandırıp canlandıramayacağını bilmeden mücadele eden bir takım. Son yıllarda Galatasaray, futbolunun eskiden olduğu gibi büyüleyici bir şekilde sahada yer almadığını hissediyor. Bir zamanlar taraftarların gurur kaynağı olan takım, artık her maçtan sonra aynı soruları sorduruyor: neden bu kadar düşüş yaşandı? O zamanlar futbol, sadece galibiyette değil, aynı zamanda estetik ve akıl dolu oyunla da tanımlanıyordu. Şimdi ise, takımın sahada sergilediği futbol, izleyicilere o eski heyecanı vermekten uzak. Galatasaray, her geçen gün geçmişin hatıralarını geride bırakıyor ve futbolun o kaybolan parıltısını yeniden bulma ümidi gittikçe azalıyor. O eski ruh, futbolcuların her hareketine yansır ama şu an sahada görülen sadece boşluk ve kaybolmuş bir kimlik. Bu futbol değişikliği, takımın başarısızlıklarını anlamada yardımcı olabilir. Yönetimsel hatalar, teknik direktör değişiklikleri ve sıkça yaşanan kadro revizyonları, futbolun özünden uzaklaşmaya neden oldu. Bir zamanlar her maç, futbol severlere izledikleri sporu sevdirecek kadar etkileyici bir deneyim sunarken, artık her şey sıradanlaştı. Takım, bir araya gelmekte ve sahada uyum yakalamakta zorlanırken, geçmişin ışığını yeniden yakalamak neredeyse imkansız gibi görünüyor. Galatasaray, yıllar önce futbolun simgesi olarak kabul edilen o büyüleyici stile geri dönmek için büyük bir çaba harcasalar da, o günlerin geri gelmesi için zamanın mı yoksa doğru adımların mı atılması gerektiği belirsizliğini koruyor. Devam etmeden önce, beğeninizi bırakmanızı ve Galatasaray'ın özel yeniliklerini kaçırmamak için kanala zaten abone olmanızı rica ediyoruz. Devam edelim.
Galatasaray taraftarları, son zamanlarda sahada izledikleri futbolun, yıllardır sevdiği o büyülü oyundan uzaklaşmış olmasından dolayı büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor. Peki, sizce bu çöküşün sorumlusu kim? Yöneticiler mi, teknik direktörler mi, yoksa futbolcular mı? Geçmişte her maçta izlediğimiz o özgüvenli, akıl dolu futbol artık neden kayboldu? Taraftar olarak Galatasaray'ı yeniden zirveye taşımak için ne yapılması gerektiğine dair fikirleriniz neler? Hala eski günleri hatırlıyor ve o büyüleyici futbola özlem mi duyuyorsunuz, yoksa yeni bir döneme mi alışmaya başladınız? Bir zamanlar her maçın taraftarları coşturacak kadar heyecan verici olduğunu hatırlıyorsunuz değil mi? Ancak şimdi sahada gördüğümüz, eski ruhu taşıyan o futbolu bulmak neredeyse imkansız gibi. Peki, bunun sorumlusu takımın içindeki değişimler mi, yoksa dışarıdan gelen baskılar mı? Galatasaray'ın bu düşüşü durdurması ve yeniden o bomba futbolu sergilemesi için neler yapılmalı? Kimse artık aynı takımın o heyecan verici oyununu görmek istemiyor mu? Takımın hala o eski ışığını bulabileceğine inanıyor musunuz, yoksa bir daha asla geri dönemezler mi? Sahada izlediğiniz futbol, bir zamanlar sizin için ne ifade ediyordu? Şimdi ise, maçlar birer hayal kırıklığına mı dönüştü? Eğer eski günlerdeki o büyüleyici futbol geri gelirse, sizce bu yeniden bir şampiyonluk yolunda bir adım olur mu, yoksa sadece nostaljik bir hatıra olarak mı kalır? Şu anki takımdan beklentiniz ne? Galatasaray'ı eski günlerine döndürebilmek için sizce ne gibi adımlar atılmalı? Taraftar olarak, takımın geleceği hakkında ne hissediyorsunuz ve bu karamsar tabloyu tersine çevirebilmek için ne gibi çözümler önerirsiniz? Her gün Galatasaray'dan güncel haberler getiriyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almayı sürdürmek için beğenin. Ayrıca, bu habere yorum yaparak görüşlerinizi paylaşın, bu Galatasaray için çok önemlidir. Sonraki videoya kadar hoşça kalın.